Antalya'da tanışan Rus uyruklu Alina Suldina ile Yüksekovalı Metin Kalaç'ın aşk hikayesi Müslümanlıkla taçlandı. Evlilik kararı aldıktan sonra İslam dinini araştırmaya başlayan Suldina, Yüksekova İlçe Müftülüğü'nde düzenlenen özel bir merasimle İslamiyet'i kabul etti. Yeni ismi Rüya olan Alina Suldina, nişanlısı Metin Kalaç ile mutlu bir yaşam sürmeye karar verdi. Suldina, "Bu kültürü yaşamak istiyorum" diyerek Yüksekova halkını sevdiğini ve hayatını burada sürdüreceğini belirtti.
Neler söyledi?
Ee, Rusya'dan Antalya'ya tatile geldiğini söyledi annesiyle beraber. Orada e, restoranda beni görmüş. Tanışmak istedi benimle. Orada tanıştık. E, orada tanışmış, tanıştık. on beş gün önce beraber Antalya'yı gezdik. Antalya'yı tanıttım. Orada öyle bir tanışmamız oldu. Ondan sonra tatili bittikten sonra e, WhatsApp'tan, Instagram'dan konuşmamıza devam ettiğimiz, ettiğimizi söyledi. On, bir ay, e, bir iki ay geçtikten sonra Yüksekova'ya gelmek istedi. Tabii orada tanıştığımız zaman e, evlilik kararı aldık. E, ailelerle konuştuk, ailelerin onayını aldık. Yüksekova'ya gelince Müslüman olmak istiyorum dedi. Müslüman e, geldi Yüksekova'ya. Beş gündür Yüksekova'da yaklaşık. Yüksekova'ya geldikten sonra bugün ya, e, Müslüman oldu. E, Müslüman ol, olmayı kabul etmişti. Can gönülden kabul etti. Şimdi e, iki ay boyunca burada kalacak yanımızda. E, adetlerini, kültürünü beğenmiş. Ya kendisi gelip görmesi istedi. Nasıl insanlar, iyi insanlar mı? Beş gün içerisinde bunları gördükten sonra bizim e, Yüksekova halkını çok sevdi. E, anlatıyordu bana evdeyken, eve geldiğimiz zaman, dışarıda gezdiğimiz zaman eve geldiğimizde diyordu ki biz Rusya'da hiçbir şekilde adım atamıyoruz savaştan dolayı. E, trafik geçiyoruz, arabalar bize yol vermiyor. Biz yolu geç, geçmeye çalışıyoruz. Arabalar biz geçmeden arabalar geçmiyor diyor. Her yer temiz. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. E, Yüksekova'nın halkı güler yüzlü. Öyle anlatıyor işte. Bugün e, Müslüman oldu.
Aşkla kaç fırtına duruldu, her sayfa sayfa dağıttın, yetmedi yaktın.